Arkadaşlar. beş dakika. Evet, beş dakika. Yani beş dakika böyle bekleyeceğim. beş yüz dörtlü nasıl yaptın ama? Arkadaşlar size şimdi bir şey göstereceğim, bakın. Şimdi yeni güncelleme beş dakikaya geliyor ya. Burada yeni şeyler gelecek, sınıflar gelecek yani bu güncellemede. Nereden mi anlıyorum? Sol üstte bakın. sıfır dakika beş diyor değil mi? üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi dört dakikaya düştüğü zaman dört dakikaya düştü. Artık süresi de eşit olarak artıyor. Ne izliyorsunuz oğlum ya? Oyunum çok donuyor. <clears throat> Bu adam yani kanka haklısın. Güncelleme için girdim, ben de güncelleme için girdim. Oynamıyorum yoksa ben. Yarım saattir bekliyorum. Yarım saattir aynı sunucudayım. Yemin ediyorum bak şimdi telefonum kapanmış şarjdan dolayı. Şarj imleci de sürekli yüzde ellide gö- gösteriyor. Ben hatta bunu sağlam alayım. Şarjı takayım şimdi. Bir dakika. Karnım aç dayı ya benim. Adamlar tam altıya ayarlamışlar. Helal olsun. Şimdi bu videoyu bir arkadaşına paylaşacaksın. O arkadaşımla oynuyorum ben genellikle bunu. Bir de şeye paylaşacaksın. YouTube'a paylaşacaksın. Arkadaşım yanlış anlayabilir. Oyun kasıyor. Bakalım. Tamam, şarj ediyor. Kapanmaz şimdi. Tamam. dokuz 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 dokuz. Lan oynama ne oldu? Kayıt var. Ne oluyor lan? Ha, beş dakika kaldı diye. Yeniden mi oyuna soktular yoksa ben... Ha. Herkes bir anda yeniden oyuna katıldı la. Herkes bir anda oyuna katıldı. Ne oluyor oğlum? Bu arada benim şey gitmiş. Türkçe. Hı. Uf. Koydum. yüz iki. Seviye iki gereksin.
Seviye ikide ne veriyor dayı ya? Gece görüşü arttırıldı. Night Vision. Artı iki çanta alanı. Vallahi bir bok anlasam bir şey diyebileceğim de anlamıyorum bir bok. Hmm. Ana arkadaş gelmiş. Ha, altmış gün kalmış o da ya. Sağda zaten görüyorsunuz ırk kayıt imlecini. İnşallah sesim gidiyordur. Ben bir de bu şey için uğraştım. İki dakika. Bir dakika. Var ya şu an fa- fark ettiniz mi? Kimse oyuna girmeye çalışmıyor. Kimse şu an oyuna girmeye çalışmıyor. Herkes güncellemeyi bekliyor. Bazıları A F K. Geçen hmm, şu baykuş eklenme canlı, canlı yayını yaptım. Bir baktım canlı yayın canlı yayın hem izlenmiyor hem de tekrarı yok. Dedim ben olmaz. Bunu o yüzden videoya alıyorum. Bir. Sırf mağazasını gör. Bakın süreyle aynı şekilde. Süreyle aynı şekilde. Ana. Bir de konuşabilsem var ya. Ne gelecek acaba? Vallahi bir heyecanlanmadım değil. Abi tepeye baksanıza görebilirsiniz ya. Ha? Ne diyorsunuz? Ya beş yüz dörtlük adam niye oyuna katılsın? Zaten bütün şu başarımı almışsın yani. Niye katılacaksın değil mi? Güncellemeyi bekliyorsun. <laughs> Hasan ne yapıyorsun oğlum? üç, iki, bir. Evet, ne geliyor? Küldüsler yürüyor. Bir şey oldu. Ne oluyor lan? Ha, karnı acıkmış. Arkadaş. <laughs> Balık balık tutma mı geliyor yoksa? Bu mu ya? Bu mu? on iki saat sonra. Ne on iki saat sonra lan?
He. Şimdi ayı gelecek. Hepsini yiyecek. Bu muydu yani? Bu muydu? Boş. Görüşürüz.